Herkese merhaba. Ben Beyza ÖZKAN KURT. Bugün sizlerle Satürn'ü konuşacağız. Satürn Retrosu 5 Haziran'da başladı. Ancak ben sizlerle önce Dolunay'ı konuşmak istediğim için bir önceki videoda Yay burcundaki Dolunay'dan bahsettim. Bugün sizlerle dediğim gibi Satürn'ü konuşacağız. Biraz Satürn'ün mitolojik hikayesinden bahsetmek istiyorum şöyle kabaca. Satürn mitolojide Kronos'la bağdaştırılır ve Uranüs ve Gaia'nın çocuklarıdır. Burada Uranüs kendi çocuklarını tehdit olarak gördüğü için çocuklarını tekrardan toprağa, Gaia'ya gönderir ve bu anlamda Gaia da çocuklarından yardım ister. Ancak bir tek Kronos bu cesareti gösterir ve hem kardeşlerini kurtarır hem de annesini aslında kurtarır. Daha sonra Kronos Rhea ile evlenir ve Rhea'dan bu sefer olan çocuklarını kendisine tehdit görür. Çünkü zamanında kendisi babasının gücünü aldığını düşündüğü için şimdi kendisi aslında gücünü kaybetmekten korktuğundan dolayı çocuklarını bu sefer yutmaya başlar. Hatta zaman çocuklarını yutar diye bir tabir vardır. Burada bu sefer hani çocuklarının yutmasından kaynaklı Rhea tabii endişeye düşüyor, eşi. Burada Zeus doğuyor, Zeus dünyaya geliyor ve Zeus'u bu sefer kaçırıyor Rhea Kronos'tan. Daha sonra Zeus kurtarıyor diğer kardeşlerini. Bu şekilde devam eden tabii bir mitolojik hikayesi var. Kronos aslında zamanı bizlere anlatıyor. Burada sorumluluk almayı seven bir gezegenden bahsediyoruz, Satürn. Ve mitolojide dediğim gibi Kronos'la bağdaştırılıyor. Şimdi biraz Satürn'den bahsedelim, retrosundan bahsedelim ve tüm burçlara göre etkilerinden bahsedelim. Satürn retrosu 5 Haziran'da başladı, 23 Ekim'e kadar devam edecek. Burada şimdi Satürn aslında Merkür retrosu gibi, Venüs retrosu gibi kişisel bir gezegen olmadığı için hepimiz bunu çok yoğun bir şekilde hissetmeyeceğiz. Aslında 23 Ekim geçecek, sonra Satürn düz hareketine geçecek ve bir şeyler değişmiş olacak. Bu anlamda hani geçen süreçte tabii daha fazla sorumluluk alınması gereken bir süreç. Hani bu retroları zaten hani bütün retroları bu şekilde fırsat olarak değerlendirebiliriz diye konuşuyoruz. İyi anlamda geçmişteki almadığımız sorumlulukları almak, geçmişteki düzeltemediğimiz şeyleri düzeltmek gibi hani tekrar etmektir zaten retro. Bu anlamda hani bunları fırsat olarak değerlendirebiliriz. Korkmaya <laughs> gerektirecek aslında bir şey yok. Eğer ki sizler gerçekten sorumluluklarınızı alabiliyorsanız bu anlamda hani korkuyu aslında çok da fazla göstermeye gerek yok. Korkunun en azından esiri olmayalım. Burada Satürn dediğim gibi sorumluluktur, öğretmendir aslında. Satürn çok güzel öğretir ve ödülleri kalıcı ve büyük olur. Burada 5 Haziran'da retro hareketine başladığı süreçte artık bizlere toplulukla alakalı, toplumla alakalı grupların, ülkelerin, devlet büyüklerinin, çünkü Satürn bize aynı zamanda otorite kişileri anlatır. Bir şeylerin artık düzene oturmasını istiyor aslında bizim için Satürn. Yükselenin de 5 Haziran'da retro anına girişteki Ankara merkezde açılan yükselen de Balık burcu yükseliyor. Bu Balık burcunun hatta bir derecesi yükseliyor. O yüzden hani aslında yeni başlangıçları sembolize eder bir derece bizler için. Burada sular, gazlar, belki bulaşıcı hastalıklarla ilgili alınması gereken sorumluluklar, denizler, okyanuslar, okyanus ötesi yerler. Bu anlamda hani işte Amerika gibi böyle uzak ülkelere aslında bunların yönetimiyle alakalı konular oldukça gündemde olabilir. Belki artık devletlerin bir yapılanması global anlamda ve bunların alacağı sorumluluklar Ekim ayına kadar bunlar bizim için oldukça gündemde olabilir. Kova burcunda retro yapıyor Satürn. 25 derecede başladı retroya. Burada hani bizlere artık sosyal medya, sosyal medyadaki bazı belki yapılanmalar, bunlarla alakalı alınacak olan kararlar, MC dediğimiz tepe noktada da bir yay burcu var. Bu anlamda yabancılar, göçmenlerle alakalı zaten bir sorumluluk, imza, belki hani zaten kova burcu olması sebebiyle grupları sembolize eder. Bu anlamda hani gruplarla ilgili alınması gereken sorumluluklar, devlet yetkililerinin kendi aralarındaki yapacağı görüşmeler oldukça gündemde yer alabilirken aynı zamanda arka planda da aslında bir hazırlık aşaması olabilir diyoruz. Dediğim gibi Satürn'ün özellikleri aslında bizlere ders vermek, sorumluluk aldırmak, bir şeyleri öğretmek. Bazen hani biz hayat telaşesinden bir şeyleri hani hemen yapıverelim, işte aman olsun gibi böyle geçiştirebiliyoruz ama Satürn bunu sevmiyor, geçiştirme diyor. Hani her şeyi yapıyorsan eğer gerçekten hakkıyla yapman lazım ve bunun sorumluluğunu alman lazım diyor. Ve şimdi retro hareketine başladı dediğim gibi. Ama bu süreç Ekim'e kadar uzayacak bizler için. 23 Ekim arasında alabileceğimiz bütün sorumlulukları almak, bir fırsat olarak değerlendirmek bizler için iyi olabileceğini söyleyebilirim.
Genel olarak ülkeler içinde global anlamda bu şekilde etkileri olabilir. Satürn retrosu Kova burcunda gerçekleşmesi ve birlikte burada sanal paralarla alakalı da belki düzenlemeler olabilir. Global anlamda devletlerin sanal paralara bir bakış açısı da değişiklikler ya da bu tarz böyle bir düzenlemeler kendisini gösterebilir diyorum ve şimdi tüm burçlara göre etkilerine geçiyoruz. 5 Haziran ve 23 Ekim arasında retro harekette olacak Satürn'ün şimdi burçlara göre etkilerinden bahsedelim. Dediğim gibi ama bu bir Merkür, bir Venüs gibi böyle çok içselleştirebileceğimiz bir retro olmayacak. Zamana yayılmış ve sadece almamız gereken sorumluluklar ve bununla ilgili gündemlerimiz genel olarak sizlere aktaracağım. Hani bir retro diye alıştık çünkü her retroda işte bir panik havası falan oluyor. Yine mi retro, yine mi geldi retro falan gibi ve bu tarz duygulara kapılınabiliyor. O yüzden hani sakin olun, sadece almanız gereken sorumlulukları almak sizler için daha faydalı olabilir. Şimdi kabaca gündemlerden bahsedelim. Koç ve yükselen koçlar, sizler için hayata dair umutlarınızı hayata geçirmek için belki yeterince sorumluluk alamamış ya da böyle bazı fırsatları kaçırmış olabilirsiniz. Bu anlamda sorumluluklarınızı almak ve belki hak edişlerle karşılaşmak için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Eğer ki yeterince sorumlulukları aldıysanız bu Satürn'ün retro hareketinde karşınıza Satürn'ün dediğim gibi kalıcı ödülleri geliyor çünkü kalıcı ödüllerle karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlarla ilgili konular gündeme oldukça gelebilir. Burada belki yeni bir arkadaş ortamları ya da geçmişteki arkadaş ortamlarınızla alakalı konular, burada bir düzenleme, arkadaş ortamlarınızda belki değişiklik gibi konular gündeminizde olabilir. Ama aynı zamanda da kariyerden elde ettiğiniz kazançları da böyle bir düzenleme, onları daha bir yönetim haline getirme, daha parayı sağlam yönetme gibi konularla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz 23 Ekim'e kadar. Boğa ve yükselen boğalar, sizler için Satürn retrosu kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kariyerinizle alakalı almanız gereken sorumlulukları aslında size öğretmek istiyor olabilir. Bu anlamda belki daha otorite kişiler oldukça gündeminizde olabilir. Onlarla daha fazla iletişim içerisinde olmak durumunda kalabilirsiniz. Burada kariyerinizle alakalı aldığınız sorumlulukların hak edişlerini beraberinde getirebilir. Ve aynı zamanda toplumsal statüye alakadar ediyor bu alan sizler için ve Burada toplumsal statünüzde de tabii aldığınız sorumluluklar, gösterdiğiniz özveriler karşılığında hak edişleri de beraberinde getirebilir 23 Ekim'e kadar. Ve burada artık böyle sizler için kariyerde bir düzenleme, evet yani belki son zamanlarda çok zorlanmış olabilirsiniz kariyerle ilgili. Çünkü Satürn biraz sınanıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ancak bu sınavları gerçekten böyle sabırla ve sadakatle, kendinize ve hayallerinize olan sadakatle beraber götürmeniz durumunda Satürn'ün ödüllerinin kalıcı olacağını sizlere de hatırlatmak istiyorum. 23 Ekim'e kadar kariyerinizle alakalı alabileceğiniz tüm sorumlulukları almak sizler için faydalı olabilir. İkizler ve yükselen ikizler diyorum. Sizler için Satürn Retrosu eğitimle alakalı alanda gerçekleşiyor. Ve bu anlamda şimdi kariyeriniz adına alacağınız eğitimler için bu konular gündeme gelebilir. Daha fazla eğitim almak, araştırmak, öğrenmek, belki yurt dışı ile bağlantılı eğitimler almak, kaçırdığınız geçmişteki eğitimlerin tekrardan gündeme gelmesi, alamadığınız sorumluluklar vardır belki eğitimlerle alakalı ya da yarım kalmış eğitimler vardır. Bunları tamamlamak için bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bu süreçteki geçen eğitimle alakalı evet sınayabilir ama böyle o sınavların gerçekten hakkını verdikten sonra, yani bunu çalışıp sorumluluğunu edindikten sonrasında artık ondan sonra kariyerde daha rahat ilerlemek için fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu süreçte belki otorite kişilerle, inançlarla alakalı konularda çakışabilirsiniz. Bu otorite kişiler işte baba, eş, abi gibi böyle hani daha evde otorite kişiler olabilir. Bunlarla zaman zaman fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Sakinliği korumak, yine de böyle inançlarınızı kendiniz analiz etmek, inançlarınız adına hayatta sorumluluk almak sizler için daha faydalı olabilir. Bu süreçte, geçtiğimiz süreçte aldığınız eğitimlerin sorumluluklarını da aldıysanız bu anlamda da karşınıza fırsatlar yine çıkabilir. Satürn'ün ödülleri kalıcı olur diyorum ve umarım sorumluluklar karşınıza, kariyerinizde güzel bir sonuçla karşınıza çıkar. Yengeçler ve yükselen yengeçler, Satürn Retrosu'nu sizler finansal alanda yaşıyorsunuz. Evet, yaklaşık Mart 2020 Mart ayından bu yana belki finansal konularda biraz daha zorlanmış, sınanıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ancak burada finansal konularla alakalı sorumlulukları almak, belki burada hani eşin parasını anlatıyor bize aynı zamanda bu ev. Evde kendiniz eve bir katkı sağlamak gelir anlamında ya da giderleri düzenlemek anlamında bunları yaptıysanız eğer bunlarla ilgili mükafatları, belki hak edişleri alma süreci olabileceğini söyleyebilirim. Finansal olarak alınabilecek tüm sorumlulukları almak, borçlar, ödemeler, vergiler, belki varsa miras konuları, bu anlamlarda böyle daha dikkatli adımlar atmak, alınabilecek sorumlulukları almak, kendi sınavımızı aslında bu anlamda finansal konularla ilgili verme durumu olabildiğini söyleyebilirim. Burada şimdi 23 Ekim'e kadar bu alanda finansal konularla alakalı alanda yaşayacağınız bu Satürn Retrosu'nda alabileceğiniz yine tüm sorumlulukları almak, belki geçmişte alınmayan ya da atlanmış olan finansal konularla alakalı sorumlulukları almak sizler için önem kazanabilir. Burada bir finansal gelir gider düzenlemesi yapmak da sizler için önemli olabilir. Dediğim gibi bu süreç 23 Ekim'e kadar devam edecek. Bu süreç böyle birazcık daha uzun tabii ki de bu yavaş gezegenlerin transitleri, retro hareketleri. Bu anlamda 23 Ekim'e kadar en azından alabileceğiniz tüm sorumlulukları almak sizler için ilerleyen <laughs> dönemde ve bu Satürn artık balığa geçtikten sonra özellikle ödüllerini almak için fırsatlar daha çok karşınıza çıkabilir, kalıcı ödüller verebilir diyorum. Aslanlar ve yükselen aslanlara geçiyoruz. Burada aslanlar için ikili ilişkilerle alakalı konularda sorumluluklar, ikili ilişkilerle ilgili sınanıyormuş gibi hissetme gibi konular, aşk hayatları aslında oldukça gündeme gelebilir. Burada belki hani eşle alakalı alınmayan sorumluluklar, belki eşle yapılması gereken faaliyetlerde birazcık daha sorumluluk almamak, partneri belki zaman zaman yalnız bırakmak ya da yalnız hissettirmek, bu anlamda hani ilişkiden birazcık daha uzaklaşmayı beraberinde getirmiş olabilir. Ya da aşk ile alakalı, ikili ilişkilerle alakalı konularda daha doğrusu böyle biraz daha uzaklaşma, sınanma gibi konular gündeme gelmiş olabilir. Bu süreçte karşınıza evet geçmişle alakalı kişiler çıkabilir. Bunlar burada belki hani artık ikili ilişkilerde alınması gereken sorumlulukların farkına varmak için bir süreç olduğunu söyleyebilirim sizler için. Partneri olan aslan burçları için partnerle alakalı konuları gündeminize getirebilir. Burada partnerin alacağı sorumluluklar da aslında kendisine gösterebilir diyorum. Ortaklı işler yapan aslan burçları için ortaklıklarda alınması gereken sorumluluklar, belki bu anlamda biraz sınavlarla karşılaşma durumları kendisini gösterebilir. Otorite kişilerin zaman zaman böyle biraz daha karşıdan size baktığını hissediyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle bu süreçte kendi belki kariyerinizle alakalı sorumlulukları almak, belki hani kendinizle alakalı, hatta hayata bakışınızla alakalı sorumlulukları almak sizler için daha çok önem kazanabilir diyorum.
Başaklar ve yükselen başaklar, sizler için Mart ayının 2020 Mart ayından beri işinizle alakalı aslında daha böyle zaman zaman yorulduğunuz, sınandığınızı hissettiğiniz bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Ve burada şimdi Satürn'ün retro hareketiyle bu konuları birazcık daha kendi gündeminizde görebilirsiniz. Daha fazla belki sorumluluk almak sizler için önem kazanabilir. Bu sorumlulukları almaktan kaçmamak sizler için sonrasında özellikle Satürn balığa geçtikten sonra ödüllerini beraberinde getirebileceğini söyleyebilirim. Evet, bu süreç böyle zaman zaman sizleri yorabilir. Ancak çalışmayı seven siz Başak Burçları için sorumluluk almayı da beraberinde üzerine koyduktan sonra çalışma hayatında sizin için bu süreç daha önemli olabileceğini söyleyebilirim. Çalışmayan Başak Burçları içinse iş ortamı ile alakalı, belki geçmişte başvurdukları işlerle alakalı konular ya da başvurduğu işlerden geri dönüşler, bu anlamda otorite kişilerle görüşme gibi konuları gündeminde olabilir. 23 Ekim'e kadar sürecek bu retro harekette alınabilecek işinizle alakalı, günlük koşturmacalarınızla alakalı, sağlığınızla alakalı konularda sorumluluklarınızı almak sizler için önem arz edebilir. Sadece sağlık kontrollerini ihmal etmemekte fayda var diyorum. Bir misafirimizle devam ediyoruz. Terazi ve yükselen teraziler, sizler için hobilerinizle alakalı, belki arka planda hobilerinizi geliştirmek, bu anlamda bunu işe dökmek, toplumla bunları paylaşmak istediğiniz projeleriniz, el yetenekleriniz ya da farklı yetenekleriniz vardır. Bu anlamda belki bunlarla ilgili çalışmaları yapabilir. Burada almak istediğiniz ya da zamanında alamadığınız sorumlulukları alma fırsatı kendisini gösterebilir. Aşk ile alakalı konularda ilişkilerle ilgili böyle iki yıldır böyle zaman zaman hani sorumluluklarınızı aldıkça evet ilişkilerde böyle biraz daha toparlanmalar kendisini gösterebilirken bazen ilişkilerle alakalı konularda sınandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Burada belki ikili ilişkiler sizler için daha fazla önem arz edebilir. Daha fazla sorumluluk alma konularınız gündeme gelebilir. Aşk ile alakalı ikili ilişkilerde diyorum. Çocuklarla alakalı da çocuğu olan teraziler için sorumluluk alma zamanı daha böyle bu anlamda zaman zaman onların belki eğitimiyle alakalı, kariyeriyle alakalı sorumlulukları almak için bir gündem yaratabilir. Ve bu dediğim gibi retro hareketi 23 Ekim'e kadar kendisini gösterecek. 23 Ekim'e kadar yayılan bir süreç. Bu anlamda alabileceğiniz sorumlulukları almak sizler için Düz seyrine geçtikten, hatta böyle Satürn Balık burcuna geçtikten sonra ödüllerini kendisini gösterebilir diyorum. Ve Satürn'ün ödüllerinin de kalıcı olacağını eklemek istiyorum deyip akrep ve yükselen akrepler. Sizler için ev, yuva ortamında daha çok böyle sorumluluk almak, ebeveynlerin belki sorumluluğunu almak gibi konular gündeme gelebilir. Bu 23 Ekim'e kadar devam edecek olan retro hareketiyle burada evde belki değişiklik ya da hani ev almak, gayrimenkulle alakalı konular, bu anlamda bir yatırım yapmak gibi konuları gündeme getirebilir. Bu anlamda böyle yaptığınız yatırımların belki sonuçlarını almak, bunlarla alakalı otoriteden destek almak isteyebileceğiniz bir süreç olabilir. Sizler için dediğim gibi ev ortamında sorumluluklarınızı daha çok hatırlatabilecek bir retro hareketi diyorum. 23 Ekim'e kadar devam ediyor bu retro. O zamana kadar yayılan bir süreç. Burada almanız gereken sorumlulukları almak sizlere ilerleyen dönemlerde daha rahat bir sürece geçirebileceğini söylemek istiyorum. Yay ve yükselen yaylar, sizler için imzalar, anlaşmalarla alakalı belki atladığınız böyle anlaşmalardaki maddeler vardır. Bu anlamda tam olarak anlaşmaları okumamakla alakalı sorumluluk tam olarak alınmamış olabilir. Bu sorumlulukları sizlere hatırlatıyor olabilir. Eğitimlerle alakalı daha böyle kendinizi geliştirecek iletişim yönteminizi, iletişiminizi geliştirebilecek olan eğitimler almak adına için bir fırsat diyebilirim aslında. Bu anlamda sorumluluk alabilirsiniz. Burada kardeşler, yakın akrabalar belki bunların sorumluluklarını çok fazla alınmadı ya da hani bunlarla ilgili böyle zaman zaman sınanma gibi konular kendisini göstermiş olabilir. Bir süre sorumlulukları, sınavları geçtikten sonra daha rahat bir süreç ilerleyen zamanlarda 23 Ekim'den sonra özellikle, hatta Satürn Balık burcuna geçtikten sonra daha rahat olabileceğini söyleyebilirim. Sadece eğitimler, kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevre, bunlarla alakalı sorumluluklar, hafif sınavlar kendisini gösterebilir diyorum. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sizler için Satürn retrosu finansal alanda gerçekleşiyor. Gelirleriniz aslında burada gelirlerinizle alakalı gelirlerinizi arttırmak adına bir sorumluluk almanızı istiyor Satürn. Burada Daha böyle aslında hani geçtiğimiz 2 yıldır Mart 2020'nin Mart ayından beri belki gelirlerinizle alakalı biraz daha kısıtlanmalar ya da bunlarla alakalı sorumluluk almanız gerektiğinin bilinci daha çok kendisini göstermiş olabilir. Şimdi retro hareketiyle bu tarz konular daha çok kendisini gündeme getirebilir. Burada böyle yatırım yapmak, belki hani birikim yapmak sizler için önem arz ediyor olabilir. Biraz daha Satürn size finansal alanda alabileceğiniz tüm sorumlulukları almanız açısından aslında destekliyor ve hatta bunu hatırlatıyor, hatırlatmak istiyor diyebilirim. Bu Satürn'ün finansal evlerden geçişleri evet biraz daha zorlayıcı olabiliyor. İşte hani krediler belki hani borçlanmaları beraberinde getirebiliyor. Ancak burada hani ödemeleri düzgün yapmak, aksatmadan yapmak sizler için önem arz edebilir. İlerleyen dönemlerde özellikle retro hareketiyle bu tarz konular can sıkıcı şekilde öne gelmemesi adına en azından ödemeleri aksatmamak sizler için önemli diyebilirim. 23 Ekim'e kadar devam edecek olan bu retro hareketi tabii ki de zamana yayılmış bir şekilde böyle bu sorumluluklarınızı ara ara kendisini alacağı transitlerle, Satürn'ün yapacağı açılarla kendisini gösterebilir diyorum. Kova ve yükselen kovalar sizlerin burcunda Satürn retro yapıyor. Zaten yaklaşık 2 yıldır da sizlerin güneşinizin işte ya da yükseleninizde Satürn seyrinde devam ediyor. Burada evet zaman zaman hayata bakış açınızda, önceliklerinizde daha fazla sorumluluk alma durumları, konuları kendisini göstermiş olabilir. Ve şimdi retro hareketiyle burada atlanılan sorumlulukları biraz daha hatırlatma dönemi diyebilirim. 23 Ekim'e kadar devam edecek bu retro hareketi birazcık daha zamana yayılmış bir retro olacak. Alacağı açılarla da kendisini daha çok böyle gösterebilir. Bu anlamda önceliklerinizle alakalı bir düzenleme, bir sorumluluk alma gibi konular gündeme gelebilir. Kendinizi biraz daha böyle sorumluluklarınıza adamış bir halde olabilirsiniz diyorum ve balıklar ve yükselen balıklar, Satürn'ün retro hareketiyle sizler için kontrol dışı gelişmelerde alabileceğiniz sorumlulukları hatırlatıyor olabilir. Bu anlamda belki izole olmak, kendinizle alakalı bazı arka planda düzeltmeleri yapmak, hayallerinizi hayata geçirmek adına alabileceğiniz sorumlulukları bir kere daha gözden geçirmek gibi böyle fırsatlar sunabilir diyorum. Biraz daha Kendinizle alakalı arka planda bilinçaltınızla alakalı arka planda düzeltmeleri yapmak, kendi hayatınızla ilgili sorumlulukları alabileceğiniz bir süreç diyebilirim. Daha doğrusu bunları hatırlatabilecek bir süreç diyebilirim. Satürn transiti geçişinden sonra, konu alandan geçişinden sonra Balık burcuna geçecek ve burada hani bu süreçte hayallerinizle alakalı geçtiğimiz süreçte aldığınız sorumlulukların aslında ileride ödül olarak en azından karşınıza çıkabileceğini hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi şimdi tüm burçlara göre etkileri bunlar. Bu Satürn'ün retrosu evet bir kişisel gezegen gibi çok fazla yoğun şekilde hissedilebilir olmayabilir. Çünkü 23 Ekim'e kadar devam edecek ağır bir gezegen zaten. Çok yavaş hareket ediyor. 25 derecede retro hareketine başlayıp 18 dereceye kadar devam edecek. Ve bu süreçte genel olarak aslında herkese hani bir hatırlatma geçiyor olabilir bu anlamda, hem sorumlulukları almak hem sınavları başarıyla geçmek. Bu sadece hani evet tamam yazılı <laughs> sınavlar değil ama hayata dair aldığımız hedeflerin, hayata dair yaptığımız planlardaki sorumluluklar. Satürn şeyi sevmiyor. Armut piş ağzıma düş olayını sevmiyor. Sen ne kadar çabalarsan ben sana o kadar ödül vereceğim diyor aslında. Hepimiz için bu geçerli. Tüm burçlar ve yükselenler için aslında genel anlamlarıyla bu geçerli diyebilirim. Sadece özel anlamlarda burçlar ve yükselenlere göre etkilerini de sizlerle paylaşmış oldum. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum.